Bu metin yoğun duygularla yüklü, çatışmaların ve tehditlerin ardı ardına sıralandığı bir dramatik sahneyi yansıtıyor. Karakterler arasında derin bir gerilim var. Sevgi, öfke, tehdit, pişmanlık ve hayal kırıklığı gibi çelişkili duygular aynı anda yaşanıyor. İlk cümlelerde "Senden kalbini yaptın, ben de senin sesini öyle yakacağım" ifadesi mecazlarla bezeli güçlü bir duygusal çıkışı anlatıyor. Karakter karşısındaki kişiyi hayatının merkezine koymuş ama bu bağ yoğun bir kırgınlık ya da öfkeye dönüşmüş. "Sen benimsin" cümlesiyle ise aşkın sınırlarını sahiplenmeye ve kontrol etmeye çalışan bir ruh hali beliriyor. "Yüreğimi nasıl dağladın anne" cümlesi daha derin bir duygusal yarayı ortaya çıkarıyor. Burada muhtemelen bir anneye ya da anne gibi görülen kişiye yöneltilen bir sitem var. Karakter sevgiden çok acı ve hayal kırıklığı hissettiğini dile getiriyor. Bu çocukluk yaraları ya da aile içi kırgınlıklarla ilgili olabilir. Sonraki bölümde yer alan tehdit. "Eğer ona bir zarar verirsen beni, oğlunu kaybedersin." Ciddi bir uyarı. Burada sevdiği biri için gözünü karartmış bir karakter söz konusu. Aile bağları özellikle anne-oğul ilişkisi üstünden dramatik biçimde kullanılmış. Bu karakterin sevdiklerini korumak adına ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Belki de yardım dileniyordu kardeşi Ceylan'dan ve oğlumdan ifadesi olayları yeniden sorgulayan bir farkındalık içeriyor. Bu satır daha önce fark edilmeyen bir ihtimalin açığa çıkış anı olabilir. Karakter daha önce öfkeyle baktığı bir durumu yeniden değerlendirme çabası içinde. Bu da karakterin iç çatışmasının derinliğini gösteriyor. "Seninle tanıştığım güne lanet olsun" cümlesi yaşanmış bir ilişkinin büyük bir pişmanlıkla sona erişini simgeliyor. Geçmişte duyulan heyecan şimdi nefret ve öfkeye dönüşmüş. Duyguların bu kadar uçlarda yaşanması karakterin kırılgan yapısını ve duygularının yoğunluğunu sergiliyor. Diyalogların ilerleyen kısmında fiziksel bir çatışma baş gösteriyor. "Bırak kolumu, yürü dedim sana, canım acıyor" gibi ifadeler bir zorbalık ya da baskı altındaki bir kadının yaşadığı fiziksel ve duygusal şiddeti yansıtıyor. Bu an izleyici açısından gerilimi artıran ve karakterin çaresizliğini ön plana çıkaran bir kırılma noktası. "Hey yeter, nereye gidiyorsun sen şeytan?" Repliği ise bir patlama anıdır. Karakter artık karşısındakinin eylemlerine tahammül edememektedir. Bu ya fiziksel müdahaleye ya da sert bir yüzleşmeye kapı açacak bir eşik olabilir. Genel olarak bu metin Türk dizilerinin karakteristik tarzında aşk, nefret, aile dramı ve ihanet gibi temaları derin bir duygusal yoğunlukla sunuyor. Karakterler hem kendileriyle hem de birbirleriyle sürekli bir çatışma içindeler. Duygular yoğun, karanlık ve zaman zaman patlamaya hazır. Bu tür sahneler izleyiciye empati kurma fırsatı verirken aynı zamanda duygusal bir fırtınaya da sürüklüyor.